Sevgili Rabbimize sonsuz Cenab-ı Hak bizlere olmadığı bu güzel beldelere gelebildik. Allah'ım liyakat nasip eylesin. Allah'ım gelemeyen, yanan kardeşlerimize gelebilmeyi nasip eylesin. Bizlere de her daim, her sene gelebilmeyi Allah'ım o imkanı lütfeylesin. Bugün sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem varlık sebebimiz, her şeyimiz onun bu beldede çektiği çilelerin Sevir mağarasıyla devam eden çileleri inşallah anlatmaya çalışacağız. <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Hubbibe ileyyel halâ." Bana yalnızlık sevdirildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasına çıkar peygamberlikten önce. Orada inzivaya çekilir, Cenab-ı Hak'la meşgul olurdu. Hira mağarasını fazla anlatmayacağım. Orasını inşallah Enes hocamız anlatacak. Ben oradan başlıyor işler inşallah. Oradan giriş yapacağım. Hira mağarasında Allah-u Teala Hazretlerini zikreder. Oradan da Kabe'ye bakar. O şekilde namazlarını eda eder. İçinde bir yangın var, içinde bir arayış var. Cenab-ı Hakk'ı arıyor ve orada Allah-u Teala Hazretleri Cibril-i Emin'i, Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi ve ona malumunuz okumasını emretti. Ben okuma bilmem, sıktı, okumasını emretti. Ben okuma bilmem. Üçüncüde ne okuyayım deyince İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbimin ismiyle oku diye o ilk 5 ayet-i kerimeyi Cenab-ı Hak orada inzal buyurdu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril-i Emin'i dünya gözüyle yerle göğü kapattığını, koca ufku kapattığını gördü. Düşünün böyle bir manzarayı. Bağdaş kurmuş vaziyette Cibril-i Emin koca alemi kapatmış bir şekilde. Görünce Efendimiz dehşete kapıldı. Ve hemen evine gitti. Buyurdu ki: Zemmiluni, zemmiluni, dessiruni, dessiruni, beni örtün, beni kapatın. Titriyor, korkmuş. Hatice annemiz tabii ki şaşırdı, üzerini örttü ve var mı peygambere uyumak, var mı peygambere yatmak? Cenab-ı Hakk'ın en nazlısı, en sevgilisi. Cenab-ı Hak katında ne kadar nazlı olursan o kadar çok eziyet çekersin. Cenab-ı Hakk'ın makamında ne kadar kıymetin varsa o kadar çok meşakkat, sıkıntı çekersin. Kilo tartının kabiliyetine göredir. Tartının kabiliyeti azsa kiloyu o miktarda az verirler. Fazlaysa fazla verirler. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tartısı fazlaydı. O en kıymetli insan. Ve Ayet-i kerime, Cenab-ı Hak ayet-i kerimeyi inzal buyurdu. Estaizu billah. Müddessir suresi. Ya eyyühel müddessir. Ey elbiselerine bürünen peygamber. Kum feenzir. Kalk, kalk peygamberliğe başla. Kalk vazifeye başla. Kalk çileye başla. Çile günleri oradan başlıyor. Her şey bu ana kadar iyiydi, güzeldi. Bugünden sonra insanları doğruya çağırmak öyle çileli bir iş ki, insanlar iyiliğini istemez çünkü. İnsanlar hep kendi kötülüğünü ister. Kendi iyiliğini isteyeni sevmez insanlar. Ve şu ayet-i kerimeyi de buyurdu ve enzir aşiretekel akrabin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk başta ne yap? En yakın akrabanı çağıracaksın. En yakınlarını çağıracaksın. Oradan başlayacaksın. Ve şu an Kabe-i Muazzama'nın yanındaki o tadilatın olduğu kısmın yanındaki kralın sarayı. O sarayın olduğu bölge Ebu'l Kubeys tepesi aslında. Orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oraya çıktı. Evi de oraya yakın ya. Ya sabaha, ya sabaha. Bu bir imdat çığlığıdır. Toplanın. Toplanın. Bir araya gelin. Tabii herkes evlerinden çıktı. Ne oluyor? Düşman mı geliyor? Herkes toplandı. Dediler ya Muhammed ne oldu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurdu ki ben size şu dağın arkasından bir düşman ordusunun hazır bir şekilde geldiğini söylesem inanır mısınız? Dediler ya sen hiç yalan söylemezsin. Sen Muhammed'in eminsin. Tabii ki inanırız. Dedi ki ben Allahü Teala'nın peygamberiyim. Cenab-ı Hakk'ın en son gönderdiği peygamberim. Putları bırakın, Allah'a tapın. Ben onun Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'iyim diye söyleyince Ebu Leheb kalktı. Ey dedi yeğenim, ey kardeşimin oğlu, bizi bunun için mi topladın? Ellerin kurusun dedi. Allah muhafaza eylesin. Ve ayet-i kerime nazil oldu. Tebbet yedâ bi lehebin ve teb. Ey benim Muhammed'ime dil uzatan amcası, ey elleri kurusun diyen, senin ellerin kurusun. Ellerini kuruttu Allah. Allah ellerini kuruttu. Mâ agnâ anhu mâluhu ve mâ keseb. Bu hale ellerini kurutmasına ve ahiretteki azabına ne malı ne kazandıkları asla alıkoyamadı. Onlar mani olamadı. Ve emrâtuhu, hanımı. Efendimizin neyi oluyor? Yengesi, yengesi. O var ya, o öyle bir çirkef bir kişiydi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide gider, evine, Harem-i Şerif'e gidip gelirken geceleyin Efendimizin geçtiği yollara deve dikenleri koyarmış. Deve dikeni dökermiş ki o mübarek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ayaklarına batsın da kanasın, acı çeksin diye. Böyle yenge mi olur? Ve emrâetuhu, o Ebu Leheb'in hanımı, o Muhammed Mustafa'nın yengesi var ya sallallahu aleyhi ve sellem, ona o eziyetleri reva gören var ya, hammâletel hadak, yarın cehenneme odun taşıyacak.
Tabiri caizse Cenab-ı Hak burada edepli konuşuyor. Odunu kim taşır siz anlayın. Cehennemde hem yanıyor alev alev hem de cehennemin oduna ihtiyacı yok zaten. Allah ona odun taşıtıyor. Taşı! Fî cîdihâ hablum min mesed. Üzerinde odun taşımak için de ipi var. Böyle hammal gibi, o malum hayvan gibi ahirette hem yanacak hem de cehenneme odun taşıyacak. Rabbim muhafaza eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler çekti? Ona ilk başta en sadık yarı Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ve dünyada hiç onu bırakmayan vefakar eşi. Allah bütün eşlerimizi öyle eylesin. Hatice annemiz. Hatta onu Peygamberimiz o kadar severdi ki arkadaşlar, o kadar severdi ki Ayşe annemiz kıskanırdı. Ya Resulallah neden onu bu kadar seviyorsun? Hala mı Hatice? Efendimiz andığında hala mı Hatice dermiş. Efendimiz buyurmuş ki ey Ayşe, Hatice'yi kıskanma. O herkesin bana sırt çevirdiği zamanda benimle beraber oldu. O herkesin beni bıraktığı zamanda benimle beraber oldu. Onun gibi olamazsın, onu kıskanma der. Allah'ım şefaatine nail eylesin. Efendimiz herkesi imana çağırıyor. Tabii ki imana girenler ne eziyetler, ne çileler. Sümeyye radıyallahu anh, Yasir radıyallahu anh biliyorsunuz iman ettiler. Onları müşrikler topladılar. Dediler ki vazgeçin imanından. Bırakın imanınızı, bırakın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i. Bırakırlar mı? Öyle bir iman ki Sümeyye validemizi bir ayağını bir deveye, bir ayağını başka bir deveye bağladılar. İki ayrı yöne gönderdiler, şehit ettiler. Yine ama La ilahe illallah Muhammed Resulullah davasından vazgeçmedi. Yasir radıyallahu anh'ı diri diri kılıçla doğradılar, yine imanından vazgeçmedi. Ammar radıyallahu anh baktı ki iş karışık, diliyle, kalbiyle değil de diliyle onların söylediğini söyledi ve dediler ki sahabe, ya Ammar dinden çıktı. Efendimiz hayır, Ammar dinden çıkmadı. Ey Ammar, bir daha sana müşrikler aynısını yaparsa sen yine aynısını yap. Bu ruhsattır. Allah'a peygamberi sövmeyi sana öldürürüz yoksa diyorlarsa sövmek ruhsattır. Sövmemek de şehit olmak en eftal şeydir. O yiğitliktir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde çileler, eziyetler, ardından biliyorsunuz daha neler neler ve Allah Teala Hazretleri ona ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, buradan çıkman lazım. Mekke'den çıkman lazım. O mağarada, Hira mağarasında o alametleri gördüğünde Hatice annemizin bir akrabası vardı. İsmi Varaka, Varaka bin Nevfel. O bilgin bir adamdı. Ona götürdüler.
Dedi ki sen ahir zaman peygamberisin. Ve ne yazık ki senin ehlin, senin akrabaların, senin Mekke ehlin seni buradan çıkartacaklar. Efendimiz öyle duyunca eve muhriciyehum, onlar beni annemin, babamın toprağından mı çıkaracaklar diye üzüldü. Ve işte o gün geldi. Efendimiz'e hicret vakti geldi. Allah-u Teala hicreti emir buyurdu. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh da hazırlanıyor. Ona dedi ki ya Ebu Bekir sen bekle, bakarsın sana bir arkadaş bulunur. Herkes çıktı, o bekledi. Ve başladılar, buluştular beraber. Ayşe annemizin Ebu Bekir Sıddık'ın evine gittiler. Ayşe annemiz buyuruyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem normalde iki güne bir gelirdi babamız ziyarete, eve gelirdi ama bu sefer geldiği saat normal bir saat değildi. Hiç adeti olmayan bir saatte geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh develerini bıraktılar ve ardından mübarek görüyorsunuz Sevir mağarası filan ne acayip iş. Cenab-ı Hak en kıymetli peygamberini, kainattaki her zerrenin, canlı cansız her zerrenin kendi hatırına yaratıldığı varlığı nelerle imtihan ediyor. Oraya çıkmaya başladılar. Ve o kıymetli peygamberimiz çıkarken mübarek ayağındaki nalinleri yırtıldı. Mübarek ayakları kanamaya başladı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh aldı sırtına, sırtında taşıyor. Taşıdı, taşıdı, kim bilir ne kadar sürdü, kim bilir kaç saat sürdü. Ve o mağaraya, iki kişinin zor sığacağı mağaraya girdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yorulmuş. Ebu Bekir Sıddık'ın mübarek dizine yattı, uyuyakaldı. Ve Allah Teala örümceği gönderdi. Git Muhammed'in mağarasının önüne ağını ör. Ey güvercin git yumurtanı yap. Örümcek ağını ördü, güvercin yumurtasını yaptı. Müşrikler Efendimiz'i o günkü iz sürenlerin en iyi iz sürenleri buldular, takip ettiler. Geldiler dediler ki ya iş burada bitiyor. Ya buradan uçtu gitti ya da kayboldu. Başka bir yere gidemez. İşlerinde düşünüyorlar. Ya girelim mi? Girmeyelim mi? Bir tanesi dedi ki ya deli misiniz ya? Bu ağ dedi Muhammed dünyaya gelmeden örülmüş. Allah o örümceğe 40 yıllık ağ ördürmüş. Ne acayip iş. 40 yıllık ağ ördürmüş. Ve o mağaranın üstünde bir delik var. İnşallah çıkarsınız oraya. Çıkacağız inşallah. O mağaranın üstünde bir delik var. İnanın böyle gidiyorlar. Aşağı bakmıyorlar. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh titriyor. Efendimiz sordu ya Ebu Bekir ne oldu? Dedi ki لَوْ اَنَّ بَصَرَهُمْ تَقْطَعَ لَوْ اَنَّ بَعْضَهُمْ تَقْطَعَ بَصَرَهُ رَآنَا. Ya Resulallah başını eğseler görecekler bizi. Nasıl korkmayayım?
Efendimiz buyurdu ki, Üsküt ya Ebu Bekir'in isnani Allahu salisuhuma. Ey Ebu Bekir, sessiz ol. Biz üçüncüleri Allah olan iki kişiyiz. Biz üçüncüleri Allah olan iki kişiyiz. Korkma. Neden korkuyorsun? Öyle deyince Ebu Bekir Sıddık buyurdu ki, Ya Resulallah, vallahi, vallahi korkum kendime değildir. Bir Ebu Bekir gider binlercesi gelir. Ama bir Muhammed giderse hangisi gelir ya Resulallah? Korkum sanadır. Ben sana üzülüyorum. Bu hal üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mübarek Ebu Bekir Sıddık'ın, yâri gârinin, mağara arkadaşının mübarek kucağında uyurken o mağara yılanlarıyla, akrepleriyle meşhur bir mağara. O mübarek mağaradaki delikleri görünce cübbesini yırtmış, sarığını yırtmış, parça parça bütün delikleri tıkamış ki o kıymetli peygambere, sevgiliye zarar vermesin. Baktı ki başka bir yer delik kaldı birkaç tane, şey de yok, başka bir şey de kalmadı tıkayacak, ayaklarını tıkamış. Bir tane yılan geliyor, çıkmak istiyor. Birinci deneme yok, ikinci deneme yok, üçüncü de ısırıyor. Isırdığı halde biz ne yaparız arkadaşlar? Ayağımıza bir iğne batsa irkiliriz. Isırdığı halde irkilmiyor, aman peygamberim rahatsız olur. Aman uyanır. Ve ama tabii ki insan ağlamaya başladı Ebu Bekir Sıddık. Gözyaşı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yüzüne düştü. Efendimiz uyandı tabii. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyandı tabii ki. Sordu, ya Ebu Bekir ne oldu? Bir şey yok ya Resulallah. Ya Ebu Bekir ne oldu? Bir şey yok ya Resulallah. Sonra ayağını çekince anladı ki yılan sokmuş. Mübarek tükürüğü şerifini çıkarttı ağzı şeriflerinden, sürdü, hemen iyileşti. Ve sordu yılana, ey yılan, ey yılan, sen nasıl Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin en sevdiği arkadaşının ayağını sokarsın? Senin ne haddinedir? Deyince yılan başını eğdi. Dedi ki, ya Resulallah kusuruma bakma. Vallahi senin geleceğini Allah bize haber verdi. Tam 600 yıldır seni görmeyi bekliyorum. Tam 600 senedir seni görmeyi bekliyorum. Senin arkadaşın izin vermeyince mecbur kaldım ya Resulallah. Amacım ısırmak değildi. Ama anladım ki seni görmekten mahrum olacağım. O yüzden ya Resulallah mecbur kaldım diyor. Hayvanlar dahi ona hasta. Alem ona hasta. Allah'ım ona hasta olabilmeyi nasip eylesin. Bütün insanlar, mahlukat onu severken düşünün müşriklerin halini. Kapıya geldiler ve Efendimiz'i alamadan, göremeden gittiler. Burada bir hikmet var arkadaşlar. Bakın Allah en sevgilisini, o günkü müşriklerde en donanımlı silahlar, en donanımlı kılıçlar, kalkanlar, her şeyi var.
Allah onları bakın ve inne evhenel buyuti lebeytul ankebut, yeryüzünde en zayıf ev, evlerin en zayıfı örümceğin ördüğü ağdır diyor Allah. En zayıf ağ. Allah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i yeryüzündeki en zayıf hayvanla korudu. Güvercin yeryüzündeki en korkak hayvandır. Allah onunla korudu. Diyor ki müşriklere, ey ahmaklar, sizin gücünüz bana yetmez. Ben Muhammed'imi her türlü korurum. Sizin en zayıf gördüğünüz şeyle korurum. Ve Allah-u Teala Hazretleri orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhafaza etti. Ardından 3 gün orada kaldılar. 3 gün orada gecelediler. Ardından indiler aşağı. Ebu Bekir Sıddık'ın evine geldiler. Develerini aldılar. Çıkıyorlar. Mekke'nin dışına çıktıklarında Efendimiz devesinden indi. Döndü Mekke'ye. Mübarek dudaklarından bir takım satırlar dökülüyor. Gözlerinde yaş. Ebu Bekir Sıddık geldi yanına. Efendimiz buyurdu ki, ey Mekke! Vallahi sen bana beldelerin en sevgilisin. Mekanların en sevgilisin. Fakat senin adamların beni senden çıkarttılar. Fakat senin adamların beni senden çıkarttılar. Neydi Peygamberimizin suçu sallallahu aleyhi ve sellem? Ne yaptı ki onlara? Onun yetim, öksüz büyüdüğü sokaklardan, caddelerden, Mekke-i Mükerreme'den çıkarttılar. Bin bir türlü çile çektiği, annesizliği, babasızlığı, sahabenin eziyetlerini çektiği o mübarek beldeden çıkarttılar. Hatice'sini burada kaybetti. Ebu Talib'i burada kaybetti. Neleri burada kaybetti? Onu buradan çıkarttılar. Kolay değil arkadaşlar. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşı da Ebu Bekir Sıddık da az bir adam değildir. Allah bu Şia'ya akıl fikir versin. Hala kalkıyorlar, Hazreti Ali'yi en üstün yapmaya çalışıyorlar. Hazreti Ali başımızın tacıdır ama Ebu Bekir Sıddık başkadır. İnanın başkadır. Bir kimse Hazreti Ali sahabe değil dese kafir olmaz. Hoş, manyak olur da kafir olmaz. Neden? Ayetle sabit değil. Ama Ebu Bekir Sıddık'ın sahabeliği ayetle sabit. İz yekûlü li sahibihi. Bak sahibi diyor ayet-i kerimede. Arkadaşa dediği vakit diyor. Bizzat Ebu Bekir Sıddık'ın sahabeliği ayetle sabittir. İnkarı küfre sokar. Allah akıl fikir versin. O mübarek mağarada 3 gün gecelediler. Hazreti Ömer de bekliyormuş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicrete onunla beraber çıksın. Hani güçlü ya, hani Allah'ın pehlivanı ya. Hatta hicrete giderken demiş ya, herkes hicrete gizli gizli gidiyor, geceliğin kaçıyor. Hazreti Ömer de gündüz vakti Kabe'ye şöyle ayaklarını açmış, Allahu Ekber diye böyle celalli bir şekilde namaz kılmış, görün beni diye selam vermiş, demiş ki Hanımını dul, çocuğunu yetim bırakmak isteyen varsa gelsin peşimden demiş. Kimse gelebilir mi? Gelemez. Bu heybetteki Ömer radıyallahu anh'ın içinden geçmiş ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hicrette beni alır yanına. Baktı ki Ebu Bekir Sıddık'ı aldı, üzülmüş. Ne demiş biliyor musunuz? Ne olaydı? Keşke Ebu Bekir Sıddık'ın bir gecesi olaydım. Demişler ne demek istiyorsun? Keşke Ebu Bekir Sıddık'ın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber geçirdiği bir gece olaydım. Vallahi o gece için ömrümdeki bütün amelleri verirdim. Ebu Bekir Sıddık'ın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem beraber geçirdiği bir gece için Ömerliğimi verirdim diyor. Ömerliğimden vazgeçerdim diyor. Bu öyle bir iş. Allah'ın peygamberimize o şekilde bağlı olabilmeyi nasip eylesin. Allah'ım ona aşık olabilmeyi nasip eylesin. Şu beldeye geldik. İnşallah bu beldenin liyakatine Allah'ım layık eylesin. Buradan gittikten sonra da Cenab-ı Hak buyuruyor ya, Estaizu billah, kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum. Habibim Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem kullarıma söyle, eğer Allah'ı sevdiklerini iddia ediyorlarsa ne yapsınlar? Sana tabi olsunlar. Ne kadar sana tabi olurlarsa o nispette ben onları severim. Ne kadar senin yolundan çıkarlarsa, ne kadar sana benzemezlerse onlara o kadar kızarım. O yüzden bu beldeye geldik. Allah'ım çok kıymetli sözler verebilmeyi nasip eylesin. Bir kere erkekler inşallah böyle mecburiyeti yoksa sakalla söz versin. Hiç kusura bakmayın yani. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh orada mağarada çile çekmiş, ne kadar acı çekmiş. Bizim bir şey çektiğimiz yok. Bir sakalla bırakamazsak Allah bize insaf versin. Kadınlarımız da inşallah çarşaf giymeye söz versin. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları, Ayşe annemiz, diğer hanımları, kızı Fatıma annemiz çarşaflıydı. Bu elbise en güzeldir. Allah'ım hanımlarımıza çarşaf nasip eylesin. Erkeklerimize başta sakal, ardından sırasıyla cübbe, şalvar, sarık nasip eylesin. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine dünyada ahirette mazhar eylesin. Billahi Teala Fatiha.